Nagihan Hanım merhaba.
Merhaba başkanım.
Bursa Hoş Sada Kültür ve Sanat Derneği olarak yürütmekte olduğumuz Gönül Köprüsü projemiz kapsamında bugün kooperatifinize konuk olduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Ee, Nagihan Hanım, kooperatifiniz Bursa Kadın Girişimci Üretim ve İşletme Kooperatifi.
Evet.
Ee, kooperatifiniz ne zaman kuruldu? Yola çıkış hikayeniz neydi? Bugünlere nasıl geldiniz ve hedefleriniz nelerdir? Bize kısaca aktarabilir misiniz?
Öncelikle hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
İlginizden, alakanızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Sanat bizim için çok önemli. Hatta Atatürk'ün çok güzel bir sözü var. Bakan, Cumhurbaşkanı her şey olabilirsiniz ama sanatçı olamazsınız diye. Ee, sanat hayat damarlarından biri. Ben Nagihan Dörtfidan Doğan. Gerçek mesleğim gazetecilik. Bu kooperatifin de yedinci kurucu ortağı olarak, basın danışmanı olarak girdim kooperatif hayatına. iki bin on beş Aralık ayında, iki bin on beş yılında İl Ticaret Müdürlüğü'ne bağlı olarak kurulan ilk kadın kooperatifiyiz Bursa'da.
Evet.
Tarımda e, Trilye Kooperatifi, ticarette de bizim kooperatifimiz var. Kooperatifimiz halen daha Bursa ve Türkiye'de alanında ilk ve tek kooperatif. Çünkü kooperatiflerin işleyişlerini e, bilirsiniz başkanım. Ortak bir işletmeleri vardır, şirketleri vardır. Orada üretirler, ürettiklerini de pazarlarlar. Ya bir kafeleri ya bir restoranları vardır. Bizim ortaklarımızın her birinin kendine ait e, iş yerleri vardır. Üç ortağımız home office olarak yine vergi dairesine bağlı çalışırlar. Küçük ve orta ölçekli iş yerleri sahibidirler. Çıkış noktamız, e, kurucu başkanımız iki bin yirmi yılında rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
E, Bursa tekstil şehri biliyorsunuz.
Evet.
Tekstildeki iş kadınlarını bir araya getirmekti amaç. Birlikten kuvvet doğardı. Yedinci ve son ortak olarak dediğim gibi basın danışmanı olarak başladığım bu kooperatifte altı yıldır da başkanlığı sürdürmekteyim. Şu an sekiz ortağız. E, fazla büyümek istemiyoruz. Çünkü her e, alanda birer ortağımız bulunmakta. Ortaklarımız dediğim gibi kendi iş hayatlarını devam ettirmekteler gündelik olarak. Biz kooperatif olarak e, onlara ürünlerine yurt içi ve yurt dışı pazarlarda yer arıyoruz. Oralara pazarlıyoruz. Farklı bir kooperatifiz. Ee, daha önce pandemi öncesinde Bursa'nın e, Nurcan Özdemir gibi, Sena Kaleli gibi büyük isimleriyle birlikte kadınlara iş hayatıyla ilgili seminerler, eğitim seminerleri düzenliyorduk. Pandemiyle birlikte bazı, bazı şeyleri geri çekmek zorunda kaldık.
Evet.
Fakat tabii ki çok şükür bitti. Hayat yeniden devam ediyor. Yeni bir, e, yeni bir hayat aslında pandemi öncesi ve pandemi sonrası diye.
Evet, öyle oldu. Tüm dünyada olduğu gibi.
<clears throat> Aynen. Bu pandemi sonrasına ayak uydurmaya çalışıyoruz. Kendimizi yeniliyoruz. İnovasyon çalışmaları yapıyoruz. Ürünlerimizde nasıl daha farklılıklar yapabiliriz diye araştırıyoruz. E, ortaklarım dediğim gibi hepsi kuvvetli. Kadın dediğin zaten kuvvetli olmalı. Kuvvetli zaten.
Evet, evet. Toplumun direği kadın.
Ee, kadın. Yarısı kadın, yarısını yetiştiren de yine kadın.
Evet.
Kadın güçlü olursa, mutlu olursa o toplumda güçlü ve mutlu olur. Annelerin yetiştirdikleri çocuklar toplumumuzun yarınları zaten.
Evet.
Bizler ne kadar güçlü olursak, kooperatifler de ne kadar güçlü olursa toplumumuz da o kadar güçlü olacağına inanıyoruz. Ve sizler gibi aydın, güzel insanların kooperatiflerin farkında olup onlarla el ele projelerde bulunmak istemeleri de bizleri ayrıca çok mutlu ediyor. Sizlerle de yine güzel ortak projeler yapacağımıza da inancımız tam.
İnşallah başkanım. Çok teşekkür ederiz. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ve bugün bizleri konuk ettiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. En son olarak çok değişik bir alan, iş alanınız olabilir. Ha, kadınlarımız, hanımlarımız. Ee, Bursa Kadın Girişimci Üretim ve İşletme Kooperatifi'nin bünyesinde sizinle yol almak istiyorum dersiniz. Çok değişik fikirlerim var dersiniz. Her zaman kapımız açık. Her zaman başımızın üstünde yeriniz var. Tüm kadınlara gönlümüzde, kapımızda açık. Gelin birlik olalım. Birlikten kuvvet doğar. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz başkanım. Kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.